Evet arkadaşlar, bu anları da ölümsüzleştirip sizlerle paylaşmak istiyorum. Haluk'cum çayın galiba şey... Aa! Ya bunu da yemez dedim ama yedi ya. <laughs> Rekorları gör. Şey, çayınızı doldurayım.
Alo. Sakin, sakin, sakin. Dur.
Ha, sakin.
Haluk iyisin değil mi? Kovulmadık inşallah. <laughs>
Yok estağfurullah canlı yayın. Estağfurullah.
Canlı canlı dövsem.
No, no, no. Zeynep'i düşün, Zeynep'i düşün, Zeynep'i düşün. Kanalımızı düşün, kanalımızı düşün. Bak bizim kanalımız için de çok önemli. No, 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 no.
İrem, bak annem gelmezse çok üzülme tamam mı?
Hı.
Yani sıkıntı yapma kendine.
Tolga sen niye böylesin bugün? Neden gelmesin annen? Allah Allah ya.
Ya ne kızıyorsun? Uyarıyorum ben seni.
Gerek yok uyarmana falan. Bak gelmene izin verdim, pişman etme beni.
Allah Allah. Ya sen benim annemi benden iyi mi tanıyorsun?
Evet daha iyi tanıyorum ve geleceğine de eminim.
Bu kadar emin olma. Ben de eminim. Gelmeyecek.
Gelecek.
Görürsün. Kaç oldu saat?
O ne?
Su. Ya biraz boğazları şey yapmışım da. O yüzden. <laughs> Korkma ya, bir şey yapmayacağım ya. <laughs>
Ben taş fırın erkeğiyim. Allah'tan başka kimseden korkmam.
Emin misin? Az önce öyle görünmüyordun ama. <laughs>
İçeriden geldin. Kesin bir işler karıştırdın gene.
Yok artık ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, Haluk'un evinde tuvalete gitmek bile sıkıntı. Resmen diken üstünde yaşıyoruz. Çek oğlum bunları.
Sen mi diken üstünde yaşıyorsun biz mi?
Haluk'cum ama yani e, tuvalete gitti, su içti, bir şey yok.
Kesin bir şeyler yaptı.
Emine. Aa, çekmiyor, nasıl çek?
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Tünürsün. Bakayım evine ünlü kanal sahiplerini davet etmişsin.
Ya evet sağ olsun. Davet ettim geldi.
Peki ben eksik kalır mıyım?
Kalmazsınız. Allah eksikliğinizi göstermesin Sultan Hanım.
Amin. Rıza'cığım sen de amin desene.
Amin, amin Sultan. Ya kusura bakmayın. Hani sizin de misafiriniz var haberi rahatsız ettik ama benim karı durmadı. İlle gidelim, gidelim, gidelim. Çekti, getirdi beni buraya ya.
Herhalde getireceğim Rıza. Herhalde getireceğim. Sen de bir alimsin yani. Sağ kalsa bizim kanal yerlerde sürünür. Bak dünürlerinkini aldı başına gidiyor. Halit, uşağım, yarın bize geleceksin.
Anlamadım.
Yarın diyorum bizim eve geleceksin, bizim evde de bir video çekeceksin.
Zorunda mıyım?
Zorunda mıyım? Ha bu ne diyor ya? Tabii ki zorundasın. Yoksa zor kullanmak zorunda kalırım.
Al. Ne gibi mesela? Bir takipçilerime anlatır mısınız? Burak, çek evladım.
Ee, tabii ki en büyük kozumu kullanacağım. Rıza bebeğim küstür amcalara sevgisini.
La havle ve la kuvvet. Ya tepemin tasını attırma Sultan.
Atsın. İşte tepenin tası atsın da Rıza lütfen ya.
Halil, yarın bize gel uşağım.
Ne kadar ikna edici oldun Rıza.
Ya ne yapayım? Tehdit mi edeyim adamı? Sen ne sanıyorsun beni ya?
E, tehdit et, nedir yani? Ne var? Eline mi yapışır? Tehdit etsen ne olur? Ne bu yani? Et da.
Sultan Hanım, siz acaba kendinize başka içerikli videolar mı bulsanız? Yani böyle aynı olmasa mesela içeriklerimiz.
Aksine ben de düşünüyorum ki kesinlikle aynı olmalı. Yani birbirine yakın olmalı. Hatta tıpatıp aynı olabilir. Aslında ben bazen ne düşünüyorum bilir misin? Keşke ha bu kanal işini Rıza'yla açmasaydım da seninle açsaydım. Adını da koyardık iki sünürlü felsefesi.
Vallahi çok iyi fikirmiş.
Bence de. Bence sen beni bırak, Sultan Hanım'la ortak ol.
Kesinlikle. Hatta ben kanalı şimdi açayım. Fazla kanı köz çıkarmaz da. Evet. İkiz Dünürler felsefesi. Hatta beraber yaptığımız bir dansı koyalım ilk video olarak. Evet. Uçuşan pestemaller dansına bayıldı millet.
Ee, bayıldı millet, öldüler.
Dur, ha bu uşağı dans edeceğim. Sen çekeceksin, tamam mı? Kayıtta mıyız?
Kayıttayız, kayıttayız. Siz dans ederken Burak da çeksin. Çek Burak.
Sultan, ha ne yaparsın? Adamların önünde dans mı edeceksin?
İstersen sağa doğru dans edeyim Rıza'cığım. Kalbimi kıraysın ama. Evet, D J. Ver müziği.
Hamsi neredesin oğlum?
Hamsi.
Hamsi. Hamsi.
Nerede bu köpek Şükrü?
Bilmiyorum abi. Hamsi'yi bulmamız lazım. Eğer bulamazsak Rıza Bey bizi kıtır kıtır keser. Biliyorsun Hamsi onun en kıymetli su.
Tamam Şükrü, tamam bulacağız bir dakika.
Hadi oğlum.
Hamsi!
Hadi, hadi. Raki, Raki. Kokla oğlum, kokla, kokla. Gel, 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 gel. Hadi havlayın, bulun arkadaşınızı. Hadi gel.
Siz şimdi yarın da sizin eve gelmemi mi istiyorsunuz?
Evet, evet bizim eve gelmeni istiyoruz.